Kalbimde bir yanma hissediyorum. Nefes alırken kalbim sıkışıyor. Güzel, tatlı bir acı. Nefesin kesiliyor. Sonra derin bir nefes alıyorsun ve kayboluyorsun. Ayakların yerden kesiliyor. Hiçlik içinde kayboluyorsun. Orada ne zaman, ne mekan, ne de beden. Hiçbir şeyin bir anlamı yok. Sadece sonsuz haz var. Sonsuz hazzı hisset ve kabul et. Sen sadece bu hazzı almak için ilerliyorsun. Nefes al ve hisset. Sadece güven ve olduğu gibi kabul et. Sadece ihsan et. Her şey sensin. Sen sadece olman gereken kişi ol ve yapman gerekeni yap. Buradan başka bir çıkış yolu yok. Yapman gereken ve gitmen gereken yolu biliyorsun. Sadece yap. Sen sadece yapman gerekeni yap ve geri kalan her şey olması gerektiği gibi mükemmel ve en hayırlı şekilde olacak. Şu an ne hissediyorsan doğru ve gerçek o. Şu an hissettiğin şey neyse aradığın cevap o. Sadece kalbine güven ve kabul et. Olduğu gibi kabul et ve sadece yapman gerekeni yap. Sadece olduğun gibi ol ve görevini yap. Her şeyde, herkeste sen varsın. Sanki sana konuşuyor, aradığım cevapları biliyor gibiyim. Deliriyor gibiyim. Her şeyde sen varsan, ben de senin bir parçansam, her biri benim parçam. Benden başka hiçbir şey yok ve her şey sana ulaşmak için. Tek başıma ilerleyemem. Çünkü seni duyamam. Bu yüzden seni duyan dostlara ihtiyacım var. Beni sana getiren dostlarla bir araya getir. Beni bu yolda yalnız bırakma. Tek başıma hiçbir şey yapamam.